Böbrek hastası benim çocuğum. Benim sağlığımı, sıhhatimi bozdu bu çocuk. İşte bu gruplar yaptı, bunlar yaptı. Bunlar yaptı. Çoğu kişinin anası babasının haberi var mı? Bana yardım edin, yardım edin, istiyorum bunu. İstiyorum, istiyorum. İstiyorum. Kaç kişi şu kadar polisi topluyorsunuz? Zevk mi alıyorsunuz bunları yapmaktan? Ya ölüsünü getirin ya dirisini getirin. Her ana bu hale gelirse ne olur? Aileye baş kaldırmak kolay değil mi? Toplumun düzenini siz mi değiştireceksiniz? Niye geliyorsunuz okula? Buraya eylem yeri yapın o zaman. Cevap verin bana, cevap verin. Tuğba'yı arayın, arayın. Söyle, Tuğba'nın adını ver bana. Tuğba'nın telefonunu aç, aç ve konuş. Nasıl davranacağım? Herkes beni dinliyor, zamana bırakın. Nasıl yapacağım? Siz söyleyin. Çözümü sizde. Siz o çocuğu atarsanız bitmiş olur. Benim çocuğumun cesedini bana verdiğiniz zaman ne olacak o zaman? Hayır olamıyorum. Tuğba'yı birileriniz arayın. Anneannesi Hacettepe Hastanesi'nde yatıyor. Bekliyorum. Haber verildi diye bekliyorum. Evet, hadi bekliyorum. Hadi şimdi bekliyorum. Bir yıldır, bir yıldır bu e, örgütün içerisinde olduğu için örgütün içerisinde aldılar çocuğumun beynini yıkadılar. Evimin tek çocuğuydu. Böbrek hastası. Her türlü imkanlara sahip. Her şeye sahipti. Aldılar benim çocuğumu, hallettiler. Ben çocuğumu istiyorum. Ben çocuğumu istiyorum. Bana mikrofon uzatıyorsunuz, çözüm üretin bana. Ben çocuğumu istiyorum. Bu kızı istiyorum ben. Ölü ya da sağ istiyorum. İstiyorum. Geçen sene birinci dönemin sonunda işte bu örgütler aldılar. Burada bekleyen gruplar aldılar. Benim çocuğumu hallettiler. Takip ettim. Yapma çocuğum, etme çocuğum dedim. Hallettiler, bitirdiler, attılar. Şu anda aile diye bir şey yok onun için.